Kitap Gemisi'nden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar çok sürpriz bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün yeni bir seriyle başlıyoruz. Arkadaşlar benim sevdiğim şeylerden bir tanesi Lego. Arkadaşlar Lego Classic. Evil Lego. Muz var. Ben açıyorum. Evet arkadaşlar şimdi bütün kartonlarını falan her şeyi çıkardım. Bismillah diyorum ve açıyorum. Arkadaşlar şöyle bir görüntüsü var. Bayağı paket paket Legolar var. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar iki tane de arkadaşlar kataloğumuz var, yani kitapçık. Nedense iki tane. Ben çok şaşırdım. Bir tanesi olması çok tuhaf. Ve bir tane de şöyle bir şey çıkıyor. Ve kitapçıklarımız. Neyse. Arkadaşlar şimdi size biraz şeylerden bahsetmek istiyorum. Şuradaki şeylerden. Şöyle arkadaşlar şöyle bir paketimiz var. Ondan sonra şöyle pembiş bir paketimiz var. Kızların en sevdiğinden. Ondan sonra şöyle yeşil bayağı büyük bir paketimiz var. İsraf ya. Harbi israf. Ondan sonra şöyle beyaz. Şu maviden bayağı var. Ondan sonra siyah. Şu işte kahverengi. Ve arkadaşlar olmazsa olmazımız tabii ana renklerimiz. Bir de şurada şey var. Ve bir tane şeyler ve iki tane kitapçığımız. Ben aslında bir tane çıkacağını sanıyordum sen.
Ben de bir tane zannediyordum ama çok büyük diye herhalde iki tane var.
Şöyle örneğin şöyle kedicik.
Neler yapılıyormuş onlarla?
Hatta dur şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şunların hepsi yapılabiliyor. Şurada arkadaşlar emin değilim. Şurada galiba arkadaşlar parçaları var.
Onu bir dik tutabilir misin?
Şöyle. Arkadaşlar ben şimdi aç açayım mı? Ben açacağım.
Bir şey yap istersen.
Ben şöyle bak açacağım, böyle kalsın bence.
Bir şey hedefle, onu yapalım birlikte.
Şöyle kalsın. Şunu ortaya koyalım. Evet arkadaşlar bütün hepsini hepsini açtık arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar şuradaki evi yapacağım. Evi.
Bakayım.
Şuradaki evi yapacağım.
Hı hı, tamam.
Başka şeyler de var galiba.
Evet. Şimdi benim ilk evi bulmam lazım. Ev nerede ya? Ev galiba otuz iki, otuz ikinci sayfa. Evet. Arkadaşlar otuz ikinci sayfada. Şimdi arkadaşlar ilk şuradaki, şuradaki arkadaşlar tabanı alıyoruz. Şuradan arkadaşlar dört tane ev, ev şöyle.
Eve tekrar bakabilir miyiz? Evi tekrar görebilir miyiz?
Şimdi arkadaşlar şu, şuradan şundan dört tane arkadaşlar parça alıyoruz. Nerededir?
Buraları hızlı çekeyim mi?
Olur. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradaki şuradaki evi bütün parçalarını yaptım. Yani aldım yani yaptım derken siz de öyle şey yapmayın. Arkadaşlar şimdi burada şuradaki evi yapmak için bütün parçalar burada arkadaşlar başlıyor. Şimdi ilk olarak şöyle bir zemin. Dört tane şöyle şeyden arkadaşlar. Bunları şimdi böyle takıyoruz. Sonra şuradaki parçayı şuraya. Ondan sonra hemen yanına arkadaşlar şuradaki dört tane takıyoruz. Arkadaşlar sonrasında şuradaki parçalar devreye gidiyor. Yani giriyor. Şimdi şöyle. Ve arkadaşlar buradaki yaptığımız şeyi şuradaki iki şeyin üstüne takıyoruz. Şu an bu bir ağaç.
Body, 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 ba ba. Body, body, ba ba.
Evet arkadaşlar şu an evi kompleman tamamladık. Şöyle, şöyle arkadaşlar pencereleri açıl açılabiliyor. Kapı. Ağaç var. Ondan sonra şöyle çiçekler var. Yol var. Böyle. Bir de arkadaşlar ben şuradaki evi bir tane arkadaşlar şu paketleri açarken ben şöyle bir robot yaptım. Arkadaşlar böyle bir robot. Ben şunu biraz daha böyle nasıl desem bir ta, biraz daha tasarlayacağım.
Yani siz de izleyebilirsiniz. Ne kadar var şundan bakacağım. İki tane var, süper olur çünkü. Bu da değil. Ay yapma.
Ayaz'cığım istersen hoşça kal diyelim. Sen tasarımlarına devam et.
Olur arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar buradaki serinin gelmesini yani yani arkadaşlar buradaki serinin daha fazla gelmesini istiyorsunuz. Alttan like atmayı ve abone olmayı ve oradaki zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hadi görüşürüz.